Bu kitapta yine tantrik öğretiler, yani cinselliğin eğitimiyle verilmiş tantrik öğretiler, tantrik ilişki kurmak zaten zihnimizi ana getirip bilinç seviyemizi cinsellikle arttırmamızı sağlıyor. Diğer türlü zevk alıp bırakıyoruz. Çok çabuk erken boşalma oluyor yani. Halbuki buradaki ana amaç erkekteki düşük olan spiritüel enerjinin arttırılması veya kadındaki düşük olan spiritüel. Yani biri alıcı biri verici. Erkekteki spiritüel enerji, yani baskıya, impulsif olan eril enerji, erkek demeyelim, eril enerjinin dişil enerjiyle etkileşim kurması sonucunda eril enerjinin impulsifliğinin gitmesi, dişil enerjinin ise eril enerjiden sınırları zorlamayı, mücadeleci ruhu alması. Eril enerji bunu sağlıyor, dişil enerji ise duyguları anlamayı, kendini ifade etmeyi, sükuneti ve daha birçok doğadaki huzur oluşturan şeyi oluşturuyor. Eril enerji ile dişil enerji birbiriyle interaction kurduğu zaman işte huzur gerçekleşiyor ve anda oluyor zihin. Yani konumuzla ilgisi zihin anda oluyor. Anda olduğu için de akışta oluyor. Akışta olduğu için de saadeti yaşıyoruz. Onun için hep şöyle dua ederler. Allah size bu dünyada saadet yaşatsın diye dua ederler. Saadet çünkü mutluluğun en üst boyutudur. En üst bilinçle ulaşabileceğimiz bir durumdur. Ve bu, bu, bu duruma da bilinç seviyemizin düşük bile olsa bazı hayat aktivitelerinde saadeti yaşarız. Bazı hayat aktivitelerinde sevinç yaşarız. Bazı hayat aktivitelerinde coşku yaşarız. Bu yani çok esnek düşünebilen ve aslında hayatın her yerine siz mindful olabilirseniz, yani zihninizi ana getirir, anda ve akışta olursa zihniniz, her yaptığınız aktivitede ne olur? Her yaptığınız aktivitede zihniniz saadet boyutunda olur. Yani her yaptığınız aktivitede e, saadet boyutunda olur. Evet. Yaptığınız her aktivitede huzurlu olursunuz. Yemek yiyorken sakinliğinizi korursunuz. Konuşuyorken huzurlu olursunuz. İş yapıyorken meditatif olur zihniniz. Yani mindful egzersizleri de zaten zihninizi hep ana getirme üzerine. Bu mindfulness'la ilgili e, egzersizleri de size bu kitaptan vereceğim ama direkt bu kitaptan egzersizleri ve bu kitaptan egzersizlere bakabilirsiniz. Bu egzersizleri günlük hayat rutininiz içerisinde uyguladığınız zaman bilinçsiz olarak yaptığınız aktiviteler bilinçli olacak.